Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere öncelikle Malta hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Malta'nın ülke bayrağından ve bu bayrağın anlamından bahsedeceğim. İyi seyirler. Avrupa, Afrika ve Asya kıtasının ortasında bulunan Akdeniz, dünyanın en büyük iç denizidir. Bilinen insanlık tarihinde kurulan en eski uygarlıklar Akdeniz çevresindeki topraklarda kurulmuştu. Akdeniz'de çok sayıda büyüklü küçüklü ada vardır. Bu adalar genel olarak Avrupa kıtasındaki ülkelere bağlıdır. İtalya'nın Sicilya adasının güneyinde yer alan Malta ise Akdeniz'de üç büyük iki küçük adadan oluşan küçük ve bağımsız bir ada ülkesidir. Etrafı denizle çevrili olduğu için herhangi bir sınır komşusu yoktur. Bulunduğu konumla İtalya, Tunus ve Libya'ya yakındır. Ülkenin resmi adı Malta Cumhuriyeti'dir. Tarihi geçmişi yüzlerce yıl öncesine dayanır. Osmanlı İmparatorluğu en güçlü olduğu dönemde Malta'yı kuşatmış fakat ele geçirememişti. Malta bin dokuz yüz altmış dört yılında Birleşik Krallık'tan ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. Ülkenin yüz ölçümü üç yüz on altı kilometre karedir ve dünyanın en küçük ülkelerindendir. Malta'nın her yerini birkaç saat içerisinde gezebilirsiniz. Ülkenin nüfusu ise beş yüz binden biraz fazladır. Malta'nın başkenti Valletta, en büyük şehri Birkirkara'dır. Ülkenin resmi dilleri Maltaca ve İngilizcedir. Malta, Avrupa Birliği üyesi ülkelerdendir ve Euro para birimini kullanır. Gelin şimdi Malta'nın bayrağına ve bu bayrağın anlamına bakalım. Malta'nın günümüzde kullandığı bayrak, ülkenin bağımsızlığını ilan ettiği bin dokuz yüz altmış dört yılında kabul edildi. Bayrak beyaz ve kırmızı olmak üzere iki renkten oluşur. Bayrağın sol yarısı beyaz, sağ yarısı kırmızıdır. Malta bayrağının gönderi çekilen kısmında sol üst köşesinde beyaz zeminin üzerinde altıncı George tarafından Malta halkına hediye edilen ve Aziz George'u temsil eden haç vardır. Bayrakta George nişanı kırmızı renkle çevrilidir. Haç içinde at üzerinde Aziz George elinde bulunan silahla ejderha öldürürken resmedilmiştir. Aziz George ejderha avcısı olarak bilinir. Malta bayrağındaki kırmızı renk bağımsızlık sırasında hayatını kaybeden askerleri simgeler. Beyaz ise hoşgörü politikasını ve barışı temsil eder. Bu videoda öncelikle Malta hakkında genel bilgiler verdim. Ardından Malta'nın ülke bayrağına ve bu bayrağın anlamına baktık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.